Hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk şefim. Semih Küçüker. yirmi dokuz yaşındayım. Yalovalıyım. Bodrum'dan katılıyorum. Bugün sizlere Yana usulü kuzu ciğeri yapacağım. Ee, Yunanistan'a özgü bir tariftir bu. Eski bir Yunan şefimin e, bana vermiş olduğu e, bir tariftir.
Süren beş dakika. beş dakika boyunca bu yemeği tamamlıyorsun. Bizim önümüze sunuyorsun. Süren başladı. Yanya usulünün özelliğini anlatır mısın bize?
Ee, Ar- Arnavutlara yakın bir bölgede, Yunanistan sınırları içerisinde bulunan bir şehrin adı Yanya.
Kuzu ciğeri demiştin.
Evet, kuzu ciğeri. Arnavut bir ustadan aldım bunu özel olarak. Ee, gastronomi mezunuyum. iki bin on dört yılında Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden mezun oldum. Yemek yapmayı profesyonel olarak yapıyorum. Yaklaşık on bir senedir. Çocukluğumdan beri e, bende bir tutkudur aslında yemek yapmak.
Ustam burada mı hala?
Ustam evet, Türkiye'de şu an Alaçatı'da çalışıyor.
Harika.
MasterChef'e nasıl karar verdin katılmak için?
Ee, uzun yıllardır düşünüyordum. Ancak e, bir türlü fırsat bulamıyordum çalışma hayatımdan dolayı. Bu sene pandemiden dolayı e, zaman bulabildim kendime. Ve bu yarışmaya katılmaya karar verdim.
Yemek tutkun ailede biri mi yapıyor? Nasıl başladı?
Ailede kimse yapmıyor. Babam e, doksan dokuz Yalova depreminden sonra iş değiştirmeye karar verdi. Hizmet sektörüne atıldı. Hizmet sektörüne atılınca e, kafemiz vardı. Küçük bir köfteci dükkanımız vardı.
Yalova'da.
Evet, Yalova'da. Orada yanında başladım bu mesleğe diyebilirim.
Son bir dakika. Ciğerin pişmesi, e, dokunuşların, görselin her ne kadar çiçek beni artık rahatsız etmeye başlasa da pürenin e, kendisine o kadar e, yani uyumunda sıkıntı olsa da e, yaptığım pürenin ne kadar e, ipeksi olması, bunların hepsi beni etkiledi. Ben evet diyorum.
Teşekkürler.
Şu anda yapmış olduğun ürün, ciğerin pişmesi, özellikle ben e, soğanın karamelize şeyine bayıldım. Ter, terleterek yapmışsın. Çok rahatsız etmiyor. Bu tur için söylüyorum. Geçer bir yemek. Yani bu turu rahat geçer.
Teşekkürler şef.
Evet, iyi bir öğrenci gibi ödevleri tamamladı. Ee, şefler de zaten söylediklerine katılıyoruz. Üç evet ile hoş geldiniz.
Var mı seni bekleyen?
Evet şefim, ablam ve kuzenim burada.